Siz bunu nasıl referans olarak alıyorsunuz ya? Rahat olun. Hele hele B B C. Müsaade et de gösterdiğiniz bu referansı adam yerine koyalım. Biz bölge barışından yanayız. Bölgede barışı tehdit eden her adımı biz tehlikeli buluyoruz. Ve şu anda da bölgedeki barışı tehdit eden bu yaklaşımı bizim tasvip etmemiz asla mümkün değil.
So you think it's all right if Iran did have a nuclear weapons program?
Bana göre şu anda İsrail'de nükleer silah var. Sorun mu değil mi? Amerika'da nükleer silah var. Fransa'da nükleer silah var. Sorun mu değil mi? Yani biz eğer nükleer silaha karşıysak tümden karşı olacağız. Eğer dünyada bütün ülkeler nükleer silahı kaldırıyorsa ben İran'ın da nükleer silah sahibi olmasını doğru bulmam.
All right.
Ama diğerlerinde nükleer silah var da İran'da niçin oluyor dendiği zaman ha ona da ben
But uh, I must ask you about uh, like Abdüllatif Şener, who was alongside you as in the A K Party, is quoted in the Turkish newspaper saying, you're setting Turkey towards a path of authoritarianism and it is no longer a democratic regime. There are people who echo that sentiment. They have a point.
hanımefendi bana öyle bir referans gösterin ki gösterdiğiniz bu referansı biz adam yerine koyalım. Bu referansın siyasette kıymeti harbiyesi yok. Siz bunu nasıl referans olarak alıyorsunuz ya? Bu bizim partimizden ayrıldıktan sonra parti kurdu, sıfırlandı. Başkalarına yanaştı, sıfırlandı. Şimdi de ne yapsın? Yatıyor, kalkıyor, yatıyor, kalkıyor, yatıyor, kalkıyor.
All right, you're shooting the messenger.
Şu anda Türkiye'nin on bir buçuk yıl başbakanlığını yapmış.
You're shooting the messenger, Mister President.
Onun dışında dört yıl Cumhurbaşkanlığını yapmış. Tayyip Erdoğan'a ileri geri konuşmak suretiyle oradan rant elde etmeye çalışıyor.
Well, I put to you,
Türkiye bir hukuk devletidir. Bu hukuk devletinin içerisinde her şey işler ve ben on yedi ay öne çekmek suretiyle Ana muhalefetin bize meydan okumasına karşı hadi buyurun dedik, onları meydana çağırdık. Yaptığımız iş budur. Ve Türkiye bu hukuk devleti içerisinde de yine aynı şekilde erken seçime gitme noktasında anayasa değişikliğini muhalefetle beraber yaptık.
All right, but there is that point about the authoritarianism.
Olay bu.
You, you shot down the messenger there. I mean, what, what about Zeid Ra'ad Al Hussein, the United Nations High Commissioner for Human Rights?
Ne var? Ne var?
He's been critical also. He has said over the past two years, through successive states of emergency, the space for dissent in Turkey has shrunk considerably. He said it's difficult to imagine how credible elections can be held in an environment where dissenting <laughs> views and challenges to the ruling party are penalized so severely. What do you say to these critics who are within the country, outside of Turkey? You have to take that kind of comment seriously.
Hanımefendi, beni güldürmeyin, beni güldürmeyin. Bu sizin söylediğiniz mahfillerin hepsinin ön kabulleri var. Türkiye'de sandık var. Ve bu sandığa AGİT de geliyor. Farklı ülkelerden de davetler yapıyoruz. Ve hepsinin huzurunda oylar kullanılıyor. Ve bu oylar kullanıldığı zaman aa, kim kazanır ortaya çıkacak. Biz tekrar kazanıyorsak herkes buna saygı duyacak. Kazanamazsak biz kim kazanırsa ona saygı duyarız. Olay bu kadar basittir.
You might not win, possibly. The polls are showing that your A K Party, but here in the headquarters, are in the forties percentage of support. And there are people, well, I mean, you know, that thirty to forty percent of A K Party voters are dissatisfied with your government, principally because of the economy.
Peki,
You know, the economy is not doing so well, and that's one of the other reasons why people are saying you've called the election early. It's because things may get worse, and you're saying, mm, better call the elections, try to win before that happens.
hayır, bu soruyu bize niye sordunuz? Bu soruyu o zaman niye sordunuz? Daha iyi işte. Eğer kazanmama durumumuz söz konusuysa kazanacak olanlar zil takıp oynarlar. Rahat olun. Batı'da siz de rahat olun. Hele hele B B C çok rahat olsun.
But you're trying very hard to win. You're trying very hard to win.
Çok rahat olsun.
I mean, your government.
Ama şunu bilin ki e tabii müsaade et de yani siyaset yarışı içerisinde olanlar kaybetmek için mi çaba gösterecek? Tabii ki kazanmak için çaba göstereceğiz. Bütün ekibimizle, bütün gayretimizle kazanmak için bu çabamızı göstereceğiz.
But are you, you're trying to win.
Çünkü bizim bütün hedefimiz Türkiye'yi muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkarmaktır. Ve bunun için de ilk ona Türkiye'yi dünya ekonomisi içinde sokmaktır.
Siz ve sizin hükümetiniz e, insanların özel hayatına daha fazlası müdahale ediyor. Hatta onların hayat e, tarzına müdahale etmek üzeresiniz. Ya en son, en son örnek bu e, kız e, erkek e, öğrencilerin oturma koşulları, yani özel evde kalmasın, böyle bir şeyler. Bunu niye gerek görüyorsunuz?
Değerli arkadaşımı birileri herhalde özel olarak görevlendirmiş. Öyle anlıyorum.
I, I, I wondered if you somebody had asked you or instructed you to ask the question.
Çünkü on bir yıldır başbakanım.
Because I've been Prime Minister for eleven years,
Dört buçuk yıl belediye başkanlığım var.
and I was mayor for four and a half years before that.
Biz kimsenin özel hayatına bugüne kadar müdahale etmiş değiliz.
And we have never intervened in anyone's private life to this day.
Eğer birilerinin özel hayatına müdahale etmiş bir iktidar olmuş olsaydık, Türkiye'de iki kişiden bir kişinin oyunu almazdık.
And had we done that, we would not have gotten the vote of one out of every two people in Turkey.
Bu konuda bizim en büyük teminatımız halkımızdır.
Our greatest assurance in this respect is our people
Ve üç dönemdir oyları arta arta yükselen bir iktidar olarak şu anda geldiğimiz nokta bunun teminatıdır.
and the fact that we have been, for three consecutive terms, increasing our votes.
Ve halkımızın özel yaşamı, özel hayatı bizim teminatımız altındadır.
And the private lives of our people are under our guarantee.
Meşru hayat vardır, gayrimeşru hayat vardır.
There is legitimate life and illegitimate life,
Bu noktada da tabii ki ülkemizde bizim üzerimize düşen görevler vardır.
and our responsibilities in this framework in our country.
O görevler de yasalarla bellidir.
And those uh, responsibilities are uh, determined.